Beşer hanım? Bütün adamları toplaman ne kadar zaman alır? Bütünden kasıt çok adam var. Hepsi, hepsi. Gel. biliyorsun geleceklerini? Eyşan. Eyşan söyleyecek Kenan'a. Hayır. Bir koza ihtiyacımız var. Kenan'ın çocuğu. Yaşıyor mu? Ne oluyor lan? Ne yaptınız oralara gidip? Herif ne ara çocuk yaptı? Eyşan'dan mı? Ölüşünü bekliyor Ruhi Bey. Bir yanda Ruhi Bey, bir yanda ölü. Ve görmemek ister gibi ölüyü oturmuş bir iskemleye. <laughs> Bundan sonra sen mi yatıracaksın beni? Ben yatıracağım kızım. Her şey yolunda değil mi baba? Her şey yolunda kızım. Baban Ramiz Karayeski oldukça kimse dokunamaz sana. Hadi uyu. Dışarıda on adamımız var. Ben seçtim. Evlere de adam yerleştirdik. Annemler Bade Ne kadar vaktimiz var abi? Bu gece gelirler. vursalar, öldürseler ayrılmayacaksın buradan. Hadi bak. Polisi mi arasak? Ne hızlarını kesmek için. Bu gece buraya polis uğramaz Sefa. İhtiyar heyeti onlar ne yapıyor? Birilerini göndermiyor mu? Onlar şu anda meydanı boşaltmakla meşgulmüş. Ne? Çünkü ateşkes bitti Tefan. Meydanı Kenan'la dayıya bırakıyorlar de niye bugün yani? İlk defa savunmasız yakaladık canım. Neredeyse öldürüyorduk. Geç bunları Ezel. Eyşan, aşık oldu oğlum Eyşan'a. O yüzden vuracak bizi. Vursun da. Çünkü vurmazsa biz Eyşan'ı vuracağız. Ali. Yemişim Ali. Yetti be. Yetti bu karıyı korudu. Karı Kenan'ı kurtardı. Sen bıraktın gitti karıyı. Nasıl? Doğru mu abi? Kurtardı, kurtardı. Ama Kenan'a ihanet etti Eşan. O amcanın öfkesi de bizden az değildir. Aşkı da o kadar abartmayın. Sen abartmadık Şenem'e problem buradan çıkalım mı? Eşan'ı indiriyoruz. Anladın mı Eşan? Acıyor mu? Acıyor tabii. Geliyor. Geldi, annesi bakın. Çık dışarı. Ne işi var burada? Götür. Selma. Ver dedim sana. Niye hala burada? Belki bir görmek istersin diye. İstemiyorum. Benim değil o. Bakamam ben ona. Hatırlayamam. Onun yüzünden zaten hapisim aylardır. Tıkıldım kaldım bu kasabada. Ama bitti işte. Yeter. Yok öyle bir bebek. Hiç olmadı. Al götür. Ne yapıyorsan yap. Umurumda değil. Nefes almıyor. Hemşire! Ramiz! Aç Ramiz! aç oğlum. olur aç gözünü. Ne olur. <laughs> ikimiz. Yanacaksak da ikimiz yanacağız. Al götür dayanamayacağım. İyi birine ver ama tamam mı? İyi insanlara ver baksınlar tamam mı? Söz mü? <gülüyor> Git. <gülüyor> Git. <gülüyor> मिलाज चारिंग İyice günler geçirdik burada. Merhaba. Merhaba. Her köşe başka olmuş. Bak şuraya bak. Burada kaşıkçı Ares otururdu anladın Kaşık kaşık biber yerde, kırmızı biber hem de. <laughs> günler deli Sen baktıkça eskiyi görüyorsun dayı, ben yeniyim. Bak, dükkan girişlerinde kamera yerleştirmişler. Yanlış yere bakıyorsun ya. Yanlış yere falan bakmıyorum dayı. Tamam, 40 yıl önce burası senin evinmiş. Ama şimdi yarım saatten seleneceğimiz yer. Yanlış yere bakıyorsun ya. Yani. Hah. Çocuk, sen de Selma Hünel'in ilk plağı var mı bakayım? Var abi. Bak. Yaşamamış hayatım. Al <laughs> Selma Hünel. Gel ya, gel. Gel. Kameraya gerek yok yani. Her devrin kendi ispiyoncusu vardır, anladın mı? Her devrin. Yuvalarına girdin mi, bir taş atarsın. Hepsi ötmeye başlar. Abi ben Serdal. Yakalanmaya mı geldik dayı yani buraya? Yok be ya. Buraya niye geldik biliyor musun? Çünkü en yani herkesin sonunda dönüp dolaşıp geleceği yer... ...Kürkçü dükkanıdır. Vay dayım! Ramiz <laughs> dayım! Aa Marco, Marco, Marco merhaba. Kürkçünün önüne geldiler. Çocuğu saldım. Kapıda sizi bekliyor. Götürecek sizi onlara. Yok abi ayıpsın. Ne gerekiyorsa. Eksik olma. Ha, İki tane temiz havlu hazırlasana sana zahmet. Sıcak suyla ıslatarak. Kürkçü Hanım. Hadi eyvallah. Arka. Arka. Senin kuşlar ötmüş dayı. Hadi şöyle oturalım. Bakalım kim alacak bizim kellemizi. Okuyana kadar onlar bizim canımıza okuyacak dayı. O kısa boylu olanı var ya. Büyük silah taşıyor. Ha. Otomatik. Ama keskinleşen değil. Uzun olan. Ha. Silah askısı var. Tek tabanca. Ha. Kısa ortalığı dağıtıyor. Uzun işi bitiriyor. Devam yani. Bunlar arızalı adamlar dayı. Konuşamazsın bunlarla. Ha. Baksana. Birbirleriyle bile konuşmadan anlaşıyorlar. Zaafları e, nedir bunlar? Bunlar birbirlerini tamamlıyor. Eğer ikisini ayırırsak... ...zorlanır bunlar. E, ayır onları o zaman yeğen. Yanlış yere bakıyorsun yeğen. Dayı... Ama unutma. Unutma mekanı biz seçtik. Çırağı onları ayırmak lazım Araba değiştirelim Şimdi bütün dünya peşimize takılacak Bir şeyler yapıyorsun ben de peşinden geliyorum Ama ne yaptığını biliyor musun dayı Nerede bu Kenan'ın kızı Önce peşimizdekileri bir sallayalım ya. Ha bütün şehri diyorsun yani. Onların bütün şehrinin içinde bizim de birkaç haneden ibaret olsa da bir şehrimiz var. Dayı biz Kenan'ı öldürmeye gitmiyor muyuz? Niye oyalanıyoruz hala? Kendim için değil ya. Yani. Hadi, hadi gazlayalım kapatıyoruz. Ha? Beş numaradaki kokonayı çıkart kapatıyoruz. Oğlum ne bakıyorsun kapatıyoruz ya. Ha. Vay dayın. <laughs> Hoş geldiniz. Ne haber Hamid abi? Dışarı yaramış bir genişlemişsin. Çıkarsamadım. kimsin? Ha ben e, Ömer'in arkadaşıyım. Mektuplarında çok bahsederdi senden. Aha. Buyurun Gelin gelin. Buyurun. Ya Ömer'imiz iyi çocuktu, iyi çocuktu da öylelerini pek yaşatmıyorlar. Buralarda biraz kanı bozuk olacaksın benim gibi. Ki belki sürünebilirsin öyle değil mi dayı? Hamit, bu gece arıza biziz. Bize iki yatak var mı? Estağfurullah be dayı, hepsi senin. Buyur dayı. Nasıl dayı? Çok değişmiş miyim? <laughs> İyi miyim hala? Ha? Bu Hamit var ya, içeride hiç yenilmedi ha. Öyledir biraz söyleme sahip. Ömer şey diyordu, ona yumruk atmayı sen öğretmişsin içeride. Gösterdik bir şeyler. De, ya o çocuktan boksör olmazdı. Gücü kuvveti yerindeydi de... Koftu biraz, kof. Ha? Yufka yürekliydi dayı, yufka. Hesapta iyiydi de düşmana ceza vermesi gerekince veremezdi. Yani bugün yaşasaydı gene veremezdi. Ha? Ama Hamit öyle mi ya? Hamit, Hamit'e vurana Hamit daha sıkı geçirirdi değil mi? <laughs> Öyledir, gene öyle be dayı. Ha? <laughs> Hamit sahaya çıktı mı, dost düşman tanımazdı anladın mı? Öyle değil mi? Yok dayı. Menzildeyse düşmanımdır. <laughs> Hamit hiç yenilmedi ezel. Neden biliyor musun? Düşmanı arkasına dönünce arkadan vurmakta hiç çekinmedi. Değil mi Hamit? Olmuştur dayı. Yani kavgada olur. Oldu oldu. <laughs> Hamit öyle iyi oldu ki baktı ki düşmana arkadan vurmak önden vurmaktan daha kolay. Dayı, hepten öldürdün sen bizi burada ya. Daha değil. Ezel, Hamit bu işte öyle iyi oldu ki bakarsın beni bile arkadan vurmak ister yani. Neler söylüyorsun dayı? Diyorum ki şu kapıya iki el sıksam acaba o kapı acıdan ah der mi ya? Dayı. Öleceksin dayı. Benim elinden değil. Gelenlerin elinden alacaksın. Birimizden değil. Hepimizden öleceksin. Birimizden kurtulsan hepimizden öleceksin. Niye buradayız hala anlamadın Ahmet. Ben kaçacağım. Hainler kafalarını kaldıracak. Ezel arkadan gelip o kafaları koparacak. Duy, Adını söyle onun. Cezanı verecek olan adamın adını söyle. Ezel de. Hayır yapma. Kaç defa söyleyeceğim Ezel. Kendim için yapmıyorum. Adını söyle. Ezel de. Ezel. Ezel de bir daha. Ezel. Ezel de. Ezel. Neler yapıyorsun dayı? Yine neler yapıyorsun? Bizim alemde ölülerin nefesi kuvvetlidir ye. Hainin birisi ölürken senin ismini sayıklarsa... ...ötekiler fena halde korkarlar bu isimden. Ha? Peki, onu biliyor musun? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Soluksuz, sessiz, gölgesiz, devinimsiz bir Ramiz dayı olarak... ...Ramiz dayısız kentin içine kadar sokuldum. Ağzımın içi zehir gibiydi. Tuttum bir sigara yaktım, kravatımı düzelttim, ayakkabılarımı sildim ve sordum. Ben Ramiz dayı nasılım? Sahi sen nasılsın Ramiz dayı? İyiyim, iyiyim.